Kurtaçlar öldü.
Amına kodum beni kim vurdu ya Ramazan abi.
Kanka duvara takıldın amına koyayım. Baksana nerede ölüyor.
Ya ne duvar abi?
Burada ölüyorsun amına koyayım. Burada duvara takılıyorsun.
Ya yalan söyle abi, arkamda sen varsın.
Ya hadi ya. Atıyorum late flash atıyorum, bekle.
Bir dakika. At, at hızlı at hızlı at. CT.
CT.
Kolsuz savaş geliyor.
Kör oldum. Kör oldum. Bir bıçak ye de ağlayayım burada.
Oh.
Amına koduğum ne oldu?
Be.
Ağlıyordum bir an önce.
Amınakta kaldı ya.